Bu bir su.
Reklam almış bayağı.
Burada sihirli bir bardağımız var. Tabii her şey sihirli. Bu da sihirsiz normal bir kağıt.
Ben yaptım.
Boş mu?
Boş.
Boş.
Bence dolu. Bence boş. Şimdi gör. Dolu dolu dolu.
Üstünü kapatalım.
Dolu dolu.
Evet. Ters çevirelim. Bunu herkes evde yapmıştır. Yaptınız mı hiç?
Boş.
Bak böyle tutunca ne oluyor? Su dökülmüyor. Niye dökülmüyor? Ben de bilmiyorum niye dökülmüyor.
Bir şey kanunu.
Yapıştı.
Aha.
Şimdi bunu çekersek ne olur? Su dökülür.
Ne kanunu Levent? Ne kanunu?
Yer çekiminden dolayı suyun dökülmesi lazım.
Aşağıdan itiş kanunu. Aa!
Çünkü kağıt emdi. Bakacağım.
Nerede su?
Bakacağım. Bakacağım.
Evet. Hokus pokus. Bakacaksın. Tamam buyur.
Aa! Enayi.
Nasıl yapıyorsunuz?
Nasıl oluyor?
Ya nasıl oldu?
Gördünüz mü? Vallahi bravo. Sihirbazın arabası nereye gitti peki?
Hava sıcak. Bir de ceket falan giymiştim. Biraz serinledim.
Araba ters. Oh.
Kim gelmek ister?
Ben diyeyim çocuklar.
Ama sen gelmiştin daha önce doğum gününe gelmiş.
O ekibi hiç unutmazsın devamlı gelsin.
Yelpazem güzel tamam mı? Bak sana sağlam olarak teslim ediyorum.
Canım Erkinler geldi.
Hiç kurcalama. Orada ben başka bir oyuna
Son sihirbaza söyle hemen hiç şey yap.
Evet.
Değil mi?
Başka bir arkadaş daha alayım.
Yok.
Gel bakalım çağıracağım sırayla tamam mı? Burada bir tane kutumuz var içinde iskambil destesi var. Kutuyu çıkarıyoruz. Şey, iskambil destesini.
Kambil.
Tut bakayım.
Kağıt, kağıt oynuyoruz ya pişti falan.
Şimdi desteği açıyorum.
Yüzler oynuyoruz.
Gel sen şöyle herkes görsün. Sen de gel böyle. Desteği açtım. İçinden bir tane kart çekiyorum.
Anne.
Bu kartı unutmayın. Sen de bak. Ak aklında tut. Unutma.
Aklında tut.
Herkes güneş.
Destenin içine koydum. Kapağını kapattım. Bunu aldım. Kutusuna koydum. Şimdi tuttuğum kartı unutma. Söyle bakayım neymiş kartı? Altı. Şimdi o desteği üfle bakayım. Bakalım o kart kaybolacak mı? Evet. Desteği açıyoruz.
Aa!
Aa, deste nerede? Ben kartı kaybettim.
Kayboldu.
Sen bütün desteği kaybettin. Alkış. Ha bunu unuttuk.
Yerlere bakalım.
Anne su istiyorum.
Bunlar ne yapacaktık?
Aa!
Ne yaptın sen?
Ben bir şey yapmadım.
Bozma dedim bak kurcalamışsın.
Gel.
Ver parasını.
Ben bir şey yapmadım.
Gel gel.
Öğretmenlerin
Hokus yapalım.
Başına güneş geçecek.
Hokus pokus.
Sabahtan serindir zaten.
Hokus pokus.
O zaman çok serindi.
İşte bu. Oldu. Bravo.
Bravo alkış.
Sihirli değnek de yaptım.